Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Ben Elif. Ben Alya.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kutu açılımı yapıyoruz. Daha önce biliyorsunuz e, Labubu kutu açılımı yapmıştık kızlarla beraber. Ama fakat Alya'nın pek istediği bir şey çıkmamıştı. Alya çok üzülmüştü. Hatta hatta ağlamıştı. Bakalım bugün kimin şansına e, Cry Baby'lerden hangisininki da istediği çıkacak. İlk önce kızlar gösterin bakalım, sen hangisini istiyorsun?
Şimdi arkadaşlar ilk ben göstereyim. Ben şöyle şu dörtlüden ve burada da ikili var. Yani altı oluyor. Ben bunu istiyorum ama bence hislerime göre bence bu çıkacak.
Mavi mi?
Bence bu çıkacak arkadaşlar ama hissi, bak bence bu çıkacak ama ben bunu istiyorum.
Sen bir şey söyleyeceğim. Senin labubun da mavi miydi? Aa, bu da mavi çıkarsa inanmıyorum. Bu kadar mı denk gelir yani? Alya'nın sen
Arkadaşlar ben tabii ki bakın iki tane şey e, secret var. Bu süper secret, e, bu da secret.
Hı hı.
Ben e, secretlerden çıkmasını istemiyorum. Bilmiyorum secretları. Çünkü bildiğime göre bir tanesi şey çıplak çıkıyor. Onu biliyorum.
Ay olur mu?
E, ben şunu istiyorum.
İstemiyoruz. Yani gizemli gibi bir şey mi? Labubularda gizemli vardı değil mi?
Evet. Ha, hayır gizemli değil, secret var bunlarda.
Secret ha.
Ama secret çok
Bu ne peki? Labubu'nun arkadaşı mı bu?
Evet.
<laughs> Ne bu?
E, e, Labubu'dan çalınmış bir bebek.
Çok sevmem. Bu da labubu.
Bu bence Labubu'dan daha tatlı bence.
Ben şunu istiyorum, evet. O cana, canavar gibi.
Alya ama istediğin olmazsa ne olacak?
Ya bak, bak ben hepsini istiyorum da şunu istemiyorum ya.
Sarıyı mı istemiyorsun?
Şu sarı saçlı istiyorum.
Allah Alya, bir de o çıkıyormuş sana.
Ay istemiyorum. Oğlum ben gerçekten ağlarım.
Arkadaşlar Alya biraz şanssız bu konularda. Ben de öyleyimdir. Bana çekmiş sanırım.
Anneannem de.
Hatta Elif de babasına çekmiş. Çok şanslılar onlar.
Ben e, şey.
Arkadaşlar.
Alya nerede istemediği şey var?
Bu olabilir.
Ee, hep o çıkıyor. Hatta diğer videomuzda izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Bakın. Benim benim en çok
Ee, Alya'nın beğenmediği Labubu açılımını.
benim en çok çantama uyan şey olacak. Şu olacak.
Çantana mı takacaksın?
Evet, bayramda çantama takacağım.
Evet, çantama takacağım. Ee, ben benim panelya çantam.
Aa. Hı hı.
E, ben bunu çok uyar diye düşünüyorum. Bu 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 senin çantana uyar anne.
Ya ben de anahtarlık falan mı yapsam? Çok mu büyük olur?
Neyse arkadaşlar geçen e, Labubu'yu ilk olarak Alya açmıştı.
Yo.
Bu sefer ben.
A evet, bu sefer Elif açıyor arkadaşlar. Bir de geçen sefer e, şöyle bir şey vardı.
Arkadaşlar
E, Alya'nın kutusu böyle ezik büzüktü. Elif'inkisi iyiydi. Bu sefer değiştirdiler arkadaşlar. Bu sefer Elif'inkisi biraz böyle hasar görmüş kutusu.
bu sefer ben.
Alya'nınki güzel.
Yepyeni bu arada arkadaşlar benim.
Ama bakalım kutu iyi diye içinden iyi mi çıkacak, kötü mü çıkacak biz de bilmiyoruz.
Üç.
Ama inşallah Alya'nın istediği çıkar.
Şu ben be arkadaşlar ben beyaz olanı istemiyorum ya.
Onu çok istiyorum yani. Elif'in de.
Şu beyazı da istemiyorum. Saçı beyaz.
Şimdi e, Elif açsın. üçten geriye doğru sayalım.
Üç, iki, bir, sıfır.
iki, bir, sıfır. Hadi bakalım. Hayır hayır, kutuyu çıkar.
Patlatacağım ama çok patlamadı.
Yavaş yavaş aç.
E, ezilmesin bu arada.
Arkadaşlar bu arada videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen.
Şöyle arkadaşlar çok tatlı.
Bakayım paketine, bana verir misin?
E paketi e, altı şey olmuş. Ana yırtılmış.
Gıcır gıcır. Aa, açtınız mı? Ne yaptınız benden habersiz?
Hayır açmadım.
Al bakalım, aç bakalım. Aa!
Aa, neyse takarız takarız arkadaşlar, takılıyor.
Takılıyor.
Oo, bu güzeldi bu arada.
İnanmıyorum.
Ay şey, e, bu neydi ya?
What's that?
Şey bu.
İstedin mi? Aa! İnanmıyorum. Mavi çıktı gerçekten. Labubu'nun arkadaş oldular.
Ay bu ana hissidir.
Bir bakabilir miyim? Ya çok tatlı.
Kıyafeti çıkabiliyor mu?
Ama bir şey söyleyeceğim. Şeyi çıkmış değil mi? Güzel ama değil mi?
Evet. Evet.
Ay ağlıyor, kıyamam.
Mavi çıktı yine ya.
Evet, sen mavilerden gidiyorsun.
Şimdi bende sıra.
Bir de arkadaşlar Elif'in sevdiği renklerden biri de mavi.
Ay.
Hadi şimdi Alya'ya bakıyoruz.
Hemen açıyorum. Acaba cırtlayacak mı? Çok tatlı, siz buraya görmemişsiniz.
Aa evet, önlüğü var.
Bakayım. Anneciğim elim
Yemek falan mı yapıyor yoksa bakayım boya önlüğü mü ne bakalım? Şöyle bir bakalım.
Hayır bu şey hemşire hemşire. Hemşire bu.
Ay çok tatlı kıyafeti.
Ama ben bu kalpleri sevmiyorum. Hangileri?
Diğer her hepsinde yok mu kalp? Neyse hadi bakalım. Ay çok merak ediyorum Alya'ya ne çıkacak.
Hadi açıyorum Elif.
Aç, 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 aç.
Cırtladı. Oo. Hemen açıyorum. Delik var mı diye bakayım.
Hayır hadi aç, aç.
Var.
Çok heyecanlandım. En çok Alya'da heyecanlandım.
Dur.
Alya, göz.
Ne hissediyorsun? Ben kahverengi hissediyorum.
Sen ne renk istiyordun?
Ben de.
Kahverengi de olabilir mi? Sarı hariç hepsini istiyorum dedin. Beyaz istiyorum.
Kahverengi hissediyordum. Ana hissi, ana hissi ve bu, burası çıkabiliyor arkadaşlar.
Sarı mı çıktı? Bakayım, çevir bir.
Aa, böyle çıkabiliyor.
Aa uykucu.
Bu beyaz bu. Bu beyaz istemedim.
Verir misin? Ya bir gösterin, çok heyecanlandım zaten.
E, istemedi.
Yine mi istemediğin çıktı?
Ama bu çok güzel bu arada arkadaşlar.
Bakayım.
Böyle gözüne takılıyor.
Ya bir bakabilir miyim? Bir çevirin Allah rızası için. Bir dakika. Aa! Alya bu ne?
Arı bu arı, vız vız bu vız vız.
Aa gerçekten arılı. Ama bence güzel.
Ortalıkta. Ben bunu istemiyorum demedim mi?
Ha?
Ben bunu istemiyorum demedim mi?
Evet, bu beyazı istemiyorum dedim.
Aynısı.
Beyaz çıktı.
Bu arada ben buna bayıldım.
Kalpi yok bunun yanaklarında.
Anneciğim ya ver. Bende kart çıkmadı. Aç. Bende benim kart bence de çok güzel çıktı ver ya.
Gerçekten Alya. Ama kötü değil Alya. Bence çok tatlı. Bence sen de sevdiğin renklerden biri sarı.
Benimki ağlıyor.
Bakayım seninkine.
Aa, benimkinin anahtarı çıkmadı ama.
Hani?
Bu ne biçim bir? Her çıkmış.
Bu şapkası çıkıyor mu?
Aa, o yine küçücük çıktı ama benim ya.
<laughs> Bana yine büyük çıktı.
Aa, anahtarlıkta bile Alya şanslısın. Böyle bir şey var mı ya?
Ya ama senin neden anahtarı?
Olsun, olsun bir şey olmaz. Anahtarlık anahtarlıktır. Nasıl olsa takılacak.
Ama ben kurbik istiyordum.
Hangisi?
Bu. Adına kurbik koyacaktım.
Yeşil olduğu için kurbağa.
Kurbik.
Bakayım Alya, Alya şu beyaz, şu sarıyla beyazı istemiyorum dedi.
Yani bakın arkadaşlar.
O çıktı şansına.
Keşke demeseydim ya. Yanlış bir yer.
Alya sen de kötüyü mü çağırıyorsun?
Bakın.
Ne yapıyorsun?
Böyle arkadaşlar bakın istediğinde böyle kaskı gibi gözükebiliyor.
Çıkartabiliyorsun. Ay bu nene nene. Aç bak. Biz çıkar bak nene.
Bakın.
Ana.
Ana!
Getir.
Nene vız vız.
Bir de yumuşacık.
Nene arı ver bakayım. Ver bakayım.
Tam sıkmalık arkadaşlar.
Şöyle bir bakayım. Gerçekten bu bildiğin nine.
Arkadaşlar böyle bebek istiyorsanız tabii ki de bu sizin arkadaşınız olabilir.
Ağlayan nine. Şapkası var. İstersen şapkayı takıyorsun, istersen takmıyorsun.
Ben takacağım ya.
Labubu mu? Bu mu?
Nine gibi gözükmesini istemiyorum.
Labubu biraz daha böyle laf şey biraz daha cadı gibi. Böyle canavar. Bu çok tatlı.
İkisi de değişik bir oyuncak.
İkisi de
Merhaba çocuklar, ben arabasımız.
<laughs>
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayınız.
Olsun bu.
Hepinizi çok seviyoruz.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kızlar,
Hayır, ben bu videoyu çok sevdim. Biraz da hatta bu videoyu hemen başa alalım.
istediğin oldu mu? Bence koşa koşa git babana falan göster.
Hemen gidiyorum.
Dur bekle, videoyu kapatıyoruz. Arkadaşlarla vedalaşıyoruz, ondan sonra gidiyorsun.
Bu arada arkadaşlar ben bir şey öğrendim. Burada bende bu çıktı.
Ha, yok hiçbir şey.
Aa evet, Alya'da da bu var. Nene var. Yo- varmış gerçekten üstünde. Bu paketinde çıkan, görünen çıkıyormuş.
Aa,
Evet bak paketinde Alya'nın bu, bu var.
hayır bu değil.
Bu çıktı Alya'ya, bu çıktı.
İyi de onda bende.
Hani?
Bu hele herkeste var.
He öyle bir şey değilmiş.
Arkasını diyor. Aa, arkasında Elif var.
Elif mi?
Tavşan.
Elif.
Evet, Elif.
Evet arkadaşlar, videomuzu
Beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Abone olmayı.
Hepinizi çok seviyoruz.
Çok
hoşça kalın.
Hoşçakalın.